Cübbeli'den bir tane daha büyük hata arkadaşlar. Günah teşvik diyebiliriz. Çünkü Cübbeli'nin günahla ilgili bahislerine baktığımızda sanki günahtan sakındırmak yerine günah işleyin ama tövbe edin diyen bir tavrı var. Yani normalde günah işlemeyin demesi lazım. Hani onu da diyordur da şimdi bu öyle bir şey ki 100 tane doğru bir şey söyler, bir tane zehirli bir şey söyler. O 100 taneyi alır götürür. Tıpkı kırmızı toprak gibi, kırmızı toprağı bir havuza atsanız koca havuzun suyunu bulandırır.
Fakat tövbe kapısı açıktır.
Peki mesela bir kere mi tövbe ediliyor yoksa hamam tövbe edilebilir mi?
İstediğin kadar edebilirsin. Hadis-i şerifte diyor ki مَا أَصَرَّ مَنْ اسْتَغْفَرَ وَاِنْ عَادَ فِي الْيَوْمِ 70 merre. Bu Tirmizi hadisidir. Bir günde 70 kere istiğfar etse, aynı günaha dönse Allah onu ısrarcı saymaz. Ama her seferinde de hakikaten pişman oluyor.
Allah Allah.
Ne yapacağız? Kapatacağız mı kapıları ya? Millet zaten şeytan onu diyor. Şeytan <laughs> sen affolmazsın da devam et diyor. Tevbe yarar. Tevbe her daim yarar. Günah işlemek nedir yani? Adamın nesini eksiltecek? Ancak Allah tevbe kapısını açmış. Hemen tevbe edip.
Şimdi görüyorsunuz sanki günah işleyin, tövbe edin. Tavsiye aslında günah işlemeyin değil, günah işleyin de tövbe edine geliyor. Bir de şurada dikkat ederseniz
Tirmizi hadisidir. Bir günde 70 kere istiğfar etse, aynı günaha dönse Allah onu ısrarcı saymaz. Ama
nereden biliyorsun Allah'ın onu ısrarcı saymayacağını? Yoksa kötülükleri yapıp yapıp da işlerinden birine ölüm gelip çatınca ben şimdi tövbe ettim diyenler ile kafir olarak ölenler için kabul edilecek tövbe yoktur. Böyleleri için acıklı bir azap hazırlamışızdır. Şimdi Rabbimizin tavrına bakın, onun tavrına bakın. Günah işlesen ne olacak ki tövbe edersin diyor. Allah diyor 70 kere günde tövbe etse diyor onu ısrarcı saymaz diyor. Yani bunları fark edin arkadaşlar. Burada çok büyük bir tehlike var. Hem dini tehlike, ahiri tehlike var. Artı bunların planı, diğer videoları seyrettiyseniz Mehdi'nin zaten saklanması ile ilgili, Mehdi'nin anlaşılmaması ile ilgili ve onların kurduğu tuzağın içinde insanlığın mahvolması gibi bir planın parçaları yani. Tabi bunlar da ilaveten dini bozma, daha önce giden olursa resmen günah teşvik, daha neler neler var. Ama sorsanız kendisine, kendisi profesyonel manipülatör olduğu için ne yani tövbe etmesin mi diyelim. Günah da işliyor işte, zaafı var. Böyle bir şey söyleyecektir yani. Tamam, Allah bağışlayıcıdır. Tövbe etme de diyemezsin. Ama Allah'ın tavrı aslında bu. Ayette gördüğünüz gibi. Allah kabul etmez de diyemez bir alim ya da bu konuda tavsiye verecek birisi. <laughs> Bunun normali sen mümkün olduğunca dikkat et, riskli, Allah affetmeyi de bilir denmesi daha doğrudur. Sanki affedecekmiş gibi konuşuyor. Aslında buradaki ayete baksanız affetmemeye yakın eğer sıklıkla günahta ısrar ediyorsan. Ama ona göre öyle. Daha doğrusu bizleri insanları teşvik etmek istediği yön öyle. Gerçeği ise şudur: Allah şirk koşmak dışında dilediğini bağışlar ama dilerse. O yüzden işi garantiye almak için halis kul mümkün olduğu kadar günahtan kaçmakta fayda vardır. Sebat etmekte fayda vardır. Doğrusu budur.